Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Talep üzerine yetkili kurumlar tarafından verilen pasaport hakkında tüm detaylar Turizm Günlüğü tarafından sizler için hazırlandı. Başvuru yaptıktan sonra harç yatırırken talep edilen geçerlilik süresine göre ücret ödenir. Geçerlilik süresi pasaport belgesini ne kadar süreyle seyahatlerde kullanabileceğini belirtir. Ülkeler askeri pasaport geçerlilik süresine göre vize verirler. Bu süre çoğunlukla 6 ay olmakla beraber bazı ülkeler 3 ay, bazı ülkeler 1 ay, bazı ülkeler 1 yıl geçerlilik süresi bulunan pasaporta sahip kişilerin vize başvurusunu kabul etmektedir. Pasaportu aldığınızda üzerinde geçerliliğini ifade eden belirli bir süresi bulunur. Belirlenen süre sonrası pasaportun yenilenmesi gerekir. Yenileme işlemi Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılır. Buradan randevu alınması gerekir. Alo 199 çağrı merkezinden veya internet sitesi üzerinden randevu alınabilir. Önce ekranda veya açıklamada olacak olan sayfaya gidin. Pasaport sayfasına girin ve pasaport türünüzü seçin. Ekranda karşınıza gelen bilgileri girin ve devam et butonuna basın. Bu bölümde başvuru ücretleri ve yatırılacağı yerler gibi bilgiler yer almaktadır. Bağlı olduğunuz il ve ilçe nüfus müdürlüğünü seçin. İşlem yapmak istediğiniz kişiyi seçin. İleri butonuna basın ve işlem yapmak istediğiniz kişiyi seçin. Karşınıza çıkan ekrana HES kodunuzu yazın ve ileri butonuna basın. Kişiyi, randevu tarihi ve saatini seçin, ileri butonuna basın. Telefonunuza gelen onay kodunu doğrulama alanına yazın ve ileriye basın. Ufak bir hatırlatma yapalım. Pasaport uzatma özel olarak ücretlendirilmez. Standart pasaport ücretleri uzatma işlemlerinde de geçerlidir. Pasaport başvurusu için gereken belgelerin yanı sıra eski pasaportla beraber nüfus müdürlüğüne başvurularak uzatma işlemi gerçekleştirilebilir. Yoğunluğa göre en az 3, en fazla bir hafta sonra belirttiğiniz adrese yeni pasaportunuz tarafınıza teslim edilmiş olacaktır. Peki pasaport için gerekli belgeler nedir? Gerekli belgeler alınacak pasaport türüne göre değişiklik gösterebilir. Ancak belli başlı istenilen belgeler vardır. Kimlik belgesi, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport harç ve defter cüzdan bedeli makbuzu, varsa eski pasaport, reşit olmayan bireyler için izin belgesi, ayrıca pasaport başvurusundan önce emniyet güçlerine parmak izi verilmesi gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.